Merhabalar. Bu bölümde tekrardan felsefe ve Tanrı'nın varoluşuyla ilgili tezlerden birine geri dönüyoruz. İnsanoğlu olarak Tanrı'nın varoluşunu bilme konusunda oldukça uzak bir noktadayız. Dünyada yüz din varsa bunlardan her biri için diğer doksan dokuzu da yanlış tahmin. Yani doğru Tanrı'yı seçme şansınız yüzde bir. Çok minimal bir ihtimalle doğru yoldasınız. Tahminlerimizin arasından en mantıklısını seçerken çeşitli kıstaslar içinde kalıyoruz. Bunlardan biri de Tanrı'yı insanlaştırma konusudur. Teist dinlerin yaptığı bu inanç kıstasına nazaran ateizm ve teizm arasında kalan her insanın seçtiği iki yoldan biri ya deizm ya da panteizm. Yani Tanrı'yı doğaüstü açıklamakla doğanın kendisi olarak açıklamak arasında bir seçimde kalmış oluyoruz. Aslında panteizm, Tanrı'yı insanlık sıfatının ötesinde tanımlamanın da en mantıklı hali haline alıyor. Bu yüzdendir ki teist dinler dediğimiz üç büyük din içinde bile bu ayrım mezhepler arasında yer almış. İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik gibi teist dinlerde panteizme benzer düşünceler barındıran bazı akımlar veya mistik gelenekler bulunmaktadır. Ancak bu akımlar genellikle ana akım öğretilerden farklılaşır ve her zaman panteizme tam olarak uymayabilir. İslam'da vahdet-i vücut vardır. İbn Arabi gibi Sufi düşünürler tarafından geliştirilen bu kavram varlığın birliği anlamına gelir. Vahdet-i vücut öğretisine göre tüm varlıklar Allah'ın tecellisi veya yansımasıdır. Dolayısıyla her şeyde Allah'ın bir izini görmek mümkündür. Bu düşünce panteizme yakın olarak değerlendirilebilir. Ancak İslam'da Allah'ın evrenden aşkın olduğu inancı yani panenteizme yakınlık hakimdir. Hristiyanlıkta mistik Hristiyanlık kavramı vardır. Meister Eckhart gibi bazı mistik Hristiyan düşünürler Tanrı'nın her yerde mevcut olduğu ve her şeyde Tanrı'nın bir yansıması bulunduğu düşüncesini savunmuştur. Yahudilikte de Yahudi mistisizmin önemli bir parçası olan Kabala, evrenin Tanrı'nın çeşitli tezahürlerinden oluştuğunu ve bu tezahürler aracılığıyla Tanrı'nın evrende mevcut olduğunu savunur. Bazı Kabala yorumları evrendeki her şeyin Tanrı'nın bir parçası olduğunu öne sürerek panteist düşüncelere yakınlaşabilir. Bu akımlar panteizme benzer düşünceler barındırsa da her üç dinde de Tanrı'nın evrenden bağımsız ve aşkın olduğuna dair inanç temel bir öğreti olarak kalır. Bu nedenle bu akımlar ana akım teolojisinden sapma olarak görülebilir ve her zaman kabul görmezler. Ve panteizmden çok panenteizme yani Tanrı'nın hem evren hem de evrenden aşkın olduğu inancına benzerler.
O zaman soralım, panteizm tam olarak nedir? Panteizm, Tanrı'nın evrenin kendisi olduğunu veya evrenle tamamen özdeş olduğunu savunan bir inanç, felsefi görüştür. Panteizme göre Tanrı ayrı veya bağımsız bir varlık olarak değil, evrendeki her şeyin özünde, içinde var olan bir güç veya prensip olarak kabul edilir. Yani evrendeki her şey, doğa, insanlar, maddi varlıklar Tanrı'nın bir parçasıdır ve bütünlük Tanrı'yı oluşturur. Panteizm ona ismen benzeyen ama dışına taşan kısım olan dış evreni de kapsayan panenteizmden, yani Tanrı'nın evrenin hem içinde hem de ötesinde olduğunu savunan inançtan ayrıdır. Panteizm antik çağlardan beri bazı Doğu ve Batı düşünürleri tarafından savunulmuş ve Spinoza gibi filozoflar tarafından da sistemleştirilmiştir. Panteizmde doğa ve Tanrı arasında bir ayrım yapılmaz. Doğanın kendisi kutsal kabul edilir. Kendi içinde panteizm çeşitli farklı yorumlara ayrılır. Fakat her birini net adlarla nitelendirmek pek de kolay değildir. En nihayetinde panteizm bir din değil, bir felsefi inanç derlemesidir. Ama yine de panteizmin mantığı üzerine düşündüğümüzde panteizmi ana olarak iki akıma ayırabileceğimizi de anlayabiliriz. Bir tarafta tüm teist dinlerde olduğu gibi ruhanilik yani spiritüalizm taşıyan mistik ve psikolojik panteizm, diğer tarafta bilimin açıklamalarının ışığında ilerleyen materyalistik panteizm. Spiritüel panteizmde mistik anlamda insan ve evrenin ruhunun iletişimine odaklanırken, materyalistik panteizm yorumlarında genelde evrenin işleyişini anlamayı ve onu keşfederek insan doğasını da keşfedebileceğimizi öne süreriz. Özellikle yeni çağ panteistik inanışlarda, yani New Age kavramına yakıştırdığımız inanışlarda oldukça ilginç fikirler ortaya atılmıştır. Ama bunların La Fontainesel teistlikten de pek farkı yoktur. Mesela örnek olarak bunlardan biri apoteistik panteizmdir. Açıkçası ben bile böyle bir panteistik inancı yeraltı kanalında duyana kadar fark etmemişim. Yani bir panteist olarak o kanaldaki çoğu komik ideolojilerle bir arada anılmakla yerin dibine girdim desem sanırım onları biraz küçük görmüş olacağım. Sonuçta bu panteizm görüşü teistlerin eleştirdiği savlardan çok farklı bir sav üretememektir. O zaman araştırınca nasıl bir tanımlama ortaya çıktığına bakalım. Evrende herkesin ölünce Tanrı olacağına inanılan panteizm türü genellikle apoteistik panteizm olarak adlandırılabilir. Bu görüşe göre her bireyin ruhu veya özü ölümden sonra evrenle bütünleşir ve bu bütünleşme sürecinde Tanrı'ya katılır veya Tanrı'nın bir parçası haline gelir. Bu tür bir panteizm, Tanrı'nın bireylerin birleşik ruhsal varlığından oluştuğunu ve ölümün bu sürecin bir parçası olduğunu savunur. Apoteizm terimi, Tanrı'ya dönüşme veya ilahi bir varlık olma anlamına gelir.
Bu tür panteizm, bireysel varlıkların ölümden sonra Tanrı'nın evrensel bilincine katılacağı veya Tanrı'nın kendisi olacağına inanır. Şahsi düşüncem böyle bir panteistik düşüncenin Tanrı kavramından çok birey kavramına yönelik değer kazandırma, insan hayatına anlam yüklemeye çalışmaktan başka bir amacı olmadığıdır. Oysa klasik materyal ve doğal panteizm türlerinde tamamen evren ve Tanrı ilişkisine daha odaklı bir yorumlama söz konusudur. Mesela bilimi kendine rehber edinen bir panteistik yorumlamadan biri olan açık panteizmden bahsedebilirim. Açık panteizm, Tanrı'nın sürekli olarak evrimleştiğini ve değiştiğini savunur. Bu görüş Tanrı'nın evrenle birlikte evrim geçirdiği ve değiştiği fikrini içerir. Oldukça ilgi çekici olan bu yaklaşım evrimsel biyoloji ile ilişkilendirilebilir. Doğal panteizmin bir alt kategorisine alınabilir. Genel olarak bilimsel panteistik akımlarda en önemli olan görüş, Tanrı'nın doğanın yasaları ve kuvvetleri olduğu savunmasıdır. Bu yaklaşımda Tanrı doğaüstü bir varlık değil, doğanın kendisidir. Evrenin işleyişi ve düzeni Tanrı olarak görülür. Panteizm birçok ünlü düşünür tarafından savunulmuş ve farklı yorumlarla ele alınmıştır. En ünlü panteistler ve savundukları panteistik akımlarına bir bakalım. İlk olarak Spinoza, Tanrı ile doğayı özdeştiren bir panteizmi savundu. Ona göre Tanrı doğanın kendisidir ve her şey Tanrı'nın bir parçasıdır. Spinoza'nın bu felsefesi panteizmin en bilinen ve en etkili yorumlarından biridir. Sonraki isim olan Giordano Bruno, evrenin sonsuz olduğunu ve Tanrı'nın evrenin her yerinde bulunduğunu savundu. Ona göre Tanrı evrenin kendisiydi ve her yerdeydi. Bruno'nun bu görüşleri zamanında radikal bulunmuş ve ona karşı kilisenin baskısına yol açmıştır. Kendisini kozmik panteist olarak nitelendirebiliriz. Ralph Waldo Emerson, doğanın kutsallığını ve Tanrı'nın evrendeki her şeyde mevcut olduğunu savunan bir felsefe geliştirdi. Transcendentalizm, panteizmin bir türü olarak kabul edilebilir. Ve Emerson, doğa ile insan ruhu arasındaki derin bağlantıyı vurgulamıştır. John Wolfgang von Goethe, doğanın kutsallığına ve Tanrı'nın doğanın her yerinde mevcut olduğuna inanıyordu. Onun eserlerinde doğa ve Tanrı sık sık iç içe geçmiş bir şekilde ele alınır. Goethe, Tanrı'yı doğanın bir parçası olarak görüyordu. Albert Einstein, evrenin düzenini ve yasalarını Tanrı'nın bir yansıması olarak gördü. Ancak onun Tanrı anlayışı, kişisel bir Tanrı'dan ziyade evrenin düzenli işleyişine olan hayranlıktan kaynaklanıyordu. Einstein, Spinoza'nın Tanrısına yakın bir anlayışı benimsedi.
Henry David Thoreau, doğayla derin bir manevi bağ kurmanın önemini vurguladı. Walden Gölü'nde geçirdiği zaman doğanın kutsallığını ve Tanrı'nın doğanın içinde bulunduğunu keşfetmesine yol açtı. O da doğa ile Tanrı'yı özdeşleştiren bir panteizmi savundu. Ve son olarak Carl Sagan, evrenin büyüklüğü ve karmaşıklığı karşısında derin bir hayranlık duymuş ve bu hayranlığı panteist bir bakış açısıyla ifade etmiştir. O, evrenin kendisinin kutsal olduğunu ve bilimin bu kutsallığı anlamada bir yol olduğunu savundu. Bu düşünürler panteizmi farklı yönleriyle ele almış ve bu akımları savunmuşlar. Her biri Tanrı'nın ve doğanın nasıl birbiriyle ilişkili olduğunu kendi felsefi bakış açılarına göre yorumlamış. Bunlardan en önemlisi benim için Albert Einstein'dır. Onun evrene duyduğu hayranlık ve teorilerinin mantıksallığı ve yorumlamaları benim de deizmden panteizme geçişime sebep oldu diyebilirim. Tanrı'yı yani evreni anlamaya çalışmak konusundaki fikirlerinin benim hayatımdaki felsefi yorumlamalarıma olan benzerliği bu düşüncelerde yalnız olmadığımı ve benim gibi düşünen insanlardan birinin de ne kadar mükemmel bir bilim adamı olduğunu bana göstermiş oldu. Şayet Tanrı'yı anlamak için sistematik bir çizgide ilerlemeliyiz ve en eski çağlardan beri süregelen matematiğin bile bu konuda bize neler söylediğini ve bunun aslında Tanrı'nın dillerinden biri olduğunu anlamakta panteist öğretilerden de yardım almalıyız. Bilim ve onu teolojik olarak yorumlayan panteist felsefe sayesinde insanoğlu evrende varlık olmanın anlamını keşfedebilir ve bu hayattaki amacımızı yeniden yorumlayabiliriz. Sonuçta da insanoğlunu dinlerin esaretinden kurtarabilir ve sadece ve sadece Tanrı'ya odaklanmamızı, onun bizden bağımsız olan varlığında bize bıraktığı simgelerle dilini keşfetmemize yardımcı olabilir. Kanala destek olmak ve felsefe severlere ulaşabilmemiz için videoyu beğenmeyi ve dilerseniz sonraki videolar için kanalı takip etmenizi rica ederim. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere, bilimin ve felsefenin ışığında esenliklerle kalın.